Bir otoparktaki arabaların %14'ü otoparktan çıktığında geride 258 araba kalıyor. Bu otoparkta başlangıçtaki araba sayısı kaçtır? Şöyle yapabiliriz. Bakın. Otoparktaki arabaların %14'ü çıkıyormuş. %14'ü çıkarsa geriye ne kalır? %86'sı kalır değil mi? %86. %86'sı neymiş? 258'miş. 258 diyor. Bana ne diyor? Bu otoparkta başlangıçtaki araba sayısı kaçtır? Başlangıçtaki araba sayısını ne derim ben? %100'ü başlangıçta bütün arabalar vardı. Tamam. Ne? %100'ü yaparak bulabilir. %100'ü kaçtır derim. 86 çarpı A derim. Eşittir. 258 çarpı 100 derim. Tamam. Ne oldu şimdi? Mesela 86, evet 258 86'ya tam bölünüyor. Burada 1 kaldı. 258'i 86'ya böldüm. Ne oldu? 3. O zaman A ne oluyor? 300 oluyor A. O zaman ne diyor? Otoparktaki başlangıçtaki araba sayısı kaçtır? 300 hangi şıkkında var? Adana şıkkında. O zaman cevabımız 2 Adana oluyor.